Kafaya takmaktan kurtulmak istiyorsak kendimizde geliştirmemiz gereken ilk özellik çözüm odaklı olmaktır. Bazen biz sorunları baştan aşağı kadar, A'dan Z'ye kadar sürekli analiz ediyoruz ve o sürecin içinde boğulup gidiyoruz. Fakat biz süreci analiz etmektense çözüm odaklı olmak için neler yapabiliriz düşünürsek kafaya takmalarımızın azaldığını görürüz. Bu yüzden kafaya takmak istemiyorsanız, kafaya takmalardan kurtulmak istiyorsanız yapacağınız ilk şey, ilk birinci adım çözüm odaklı olmaktır. İkinci adımsa bazen bazı şeylerin çözümsüz olduğunu kabul etmektir. Yani hayatta bazen öyle sorunlar vardır ki o sorunların çözümü yoktur ve biz bu çözümsüzlükle uğraşmamak için sürekli sorunu kafaya takıp dururuz. Aslında burada bizim o sorunun olduğu haliyle kabule geçmemiz ve o sorunun aslında çözümsüz olduğunu, yani bunun artık bir çözümünün olmadığını, artık bu konu için yapılacak hiçbir şeyin olmadığını, belki zamanı geriye alamayacağımızı kendimize hatırlatıp bazı şeylerin çözümsüz kalacağını bilerek eğer bu durum bize de bir şey kaybettiriyorsa bu kayıpların yasını tutmamız gerekir. Yani birinci nokta çözüm odaklı olmak, ikinci nokta bazı şeylerin çözümsüz olduğunu kabul etmek, üçüncü noktaysa yas tutmayı geliştirmek. Çünkü kafaya takmak sizi olumsuz duygulardan koruyor olabilir. Yani siz kaybettiğiniz şeyin yasını tutmaktansa, onun üzüntüsünü doya doya yaşamaktansa sürekli kafaya takma haliyle kendinizi oyalıyor olabilirsiniz. Bu yüzden neyi kaybettim, ne verdim, ne aldım veya bu kafaya taktığım şeyde yediremediğim nokta ne? Bunları bulursanız ve o durumların kabulüne geçer, kaybını yaşar, yasını da tutar, tamamlarsanız kafaya takmalarınızın daha da azaldığını görürsünüz. Kafaya takmak sizi nelerden koruyor olabilir demişken bazen bazı insanlar sorunsuz yaşayamazlar. Bu yüzden de onların sorunu hayatlarında sorun olmayışıdır. Eğer bir şeyleri sürekli kafaya takıyorsanız durup düşünün. Acaba siz sorunsuzluğa, hayatınızın iyi haline, aslında hayatınızdan memnun oluşunuza hazmedemiyor, buna dayanamıyor olabilir misiniz? Yani bazen bazı insanlar için sorunsuz durmak, sorunsuz yaşamak çok zordur ve onlar sürekli bir şeyleri kafaya takarak kendi kendilerine kurarlar ve olmayan sorunları yaratırlar. Aslında onların sorunu sorunsuz olmalarıdır. Yani bazen sorun hayatta sorunun olmayışıdır. Burada da kendinize öğretin. Hayatı iyi yaşamak normaldir. İyi hissetmek normaldir. Sürekli kaoslu ellerde büyüdünüz diye bunu devam ettirmenize gerek yoktur. Ve birileri kendini kurtarmıyor diye siz de onlarla aynı çukurda kalmak zorunda değilsinizdir. Bu yüzden iyi hissetmek, hayatı sorunsuz yaşamak normaldir. Ve bunları da baktığınız zaman, bu konuyu da hallettiğiniz zaman Kafaya takmalarınızın da azaldığını göreceksinizdir. Son nokta da tabii ki her videoda değindiğim mağduriyet konusu. Eğer sürekli her şeyden şikayetlenen, sürekli mağdur olan, sürekli kendine acıyan, insanları da size acımaya zorlayan bir yerdeyseniz tabii ki kafaya takmalarınız azalmaz. Çünkü kafaya takacak konuları bitiremezsiniz. Yani bu olumsuz konuları siz kafaya takacaksınız ki kendi kendinize mağdur olduğunuzu hatırlatın ve hatırlattıkça da kendi kendinize mağduriyet üzerinden bir sevgi verin, bir onay verin, bir görülme verin. E, dolayısıyla da ne oluyor? Mağduriyet bitmeyince kafaya takmalar da bitmiyor. Bu yüzden gerçekten mağdur olmakla mağduriyet psikolojisiyle küçük emrahlık yapmak aynı şey değildir. Lütfen bu ikisini ayırın ve eğer sahte mağduriyetleriniz varsa bunları da sonlandırın. Bunları sonlandırdığınız zaman kafaya takacak çok az şeyinizin olduğunu zaten kendinizde deneyimliyor olacaksınız. Bugün size bu videoda kafaya takmamak için neler yapılmalı, hangi noktalara bakılmalı bunlardan bahsettim. Eğer sizin aklınıza gelen farklı noktalar varsa bunları benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.